Biz birkaç tane kiralık ev bulduk. Hani şey e, maddi olarak yedi yüz elli sekiz yüz arası.
Şimdi sen epilepsi hastasısın.
Evet, ben epilepsi hastasıyım. Astım e, rahatsızlığım da var.
Annen astım.
Astım hastasıyım, evet.
Senin kardeşin de e, Engelli.
O da malulen yürüyemiyor.
Malulen yürüyemiyor zaten.
Evet.
Şimdi ev sahibi bu evden çıkın mı dedi size?
Elini koluna da oynatamıyor.
Evet ve ben hani bir hafta önce mide kanaması geçirdim.
Geçmiş olsun.
E, üç dört gün hastanede yattım. Hatta e, bakabilirsiniz kollarıma, daha o şekilde izler var. E, bir ay sonra tekrardan tedavim var benim.
Peki e, işte tedavim var. Gelir yok. Baba da yok.
Baba var, gelir yok.
E, babam maalesef.
Baba nerede?
Öldü öldü. Baba da yok. Öldü.
Şey, bunun babasını diyor.
Ha.
Yani gelmiyor. Ayrısınız yani. On, onu demek istiyorum.
Ayrıyım, evet.
Yani ayrısınız.
Ben yedi yaşındayken ayrıldılar. E, o gündür bugündür bana hiçbir şekilde sahip çıkmadı. Hani ilgilenmiyor.
Ya ilgilenmiyor. Yani bu evden de çıkın dedi. Ne kadar gün verdi?
E,
Ya şimdi
On
bir hafta
e,
üçünde on dördüne çıkın diyor.
içerisinde boşaltın diyor.
on sekizinde düğünümüz var dediler. İşte ev, bilmiyorum.
Buraya mı oturtacakmış?
on sekizinde düğün varmış.
Bu eve mi oturtacakmış? Bu evin zaten
Yalanına tüküreyim ben o ev sahibini.
Bak ben iki sene oldu burada. iki senedir buradayım.
Yeni gelin gelip oturacakmış burada.
Korona girdi, hastalık girdi, ödeyemedim. iki bin dört yüz lira borç var.
Şimdi şöyle ben, o belki de hani o şu an mesela belki de e, biz e, korona girdi.
Bin lira da belediye su borcu var. üç bin dört yüz lira.
Ayağım kırıldı. İşe gidemedim. Sıkıntılar yaşadık. Ev kirası birikti altı yedi ay. altı yedi ayda ben ev kirasını veremedim.
Kaç liraya oturuyorsunuz?
dört yüz elli.
Burada.
Evet. Ev kirasını veremedim. E, yedi ay oldu işte ev kirasını veremedim. Su faturası yükseldi sekiz yüz.
Bir milyara yakın.
Veremedim. Şimdi onlar belki de ev kirasını veremedim diye düğünde bahane ettiler.
ondan dolayı çık diyordur.
Bilmiyorum.
Ev kirası veremedin diye.
Hani çünkü iki senedir ben buradayım. Yani şimdiye kadar bir sıkıntı olmadı. Bir şeyimiz olmadı.
Sosyal yardımlaşmadan alıyor musunuz bir şey?
Sosyal yardımlaşmadan şöyle alayım işte, benim kız epilepsi hastası alıyor.
He.
Bu zaten tam düzenli almıyor.
Bunu alamıyorum ben.
dört yüz elli alıyor.
Dosya kaldırılması, işleme girmesi gerekiyor.
Dosyan işte yeni düzen, yeni dosya
O da yet
Dosyanın içinde.
girdi. Yani aynen.
yetiştiremiyorsunuz onu da. Anladım.
İşte sıkıntılar
Bir
Yani nereye gidersen git bugün bu ay tamam işleme girecek. Dosya hazırlandı değil.
Bakım maaşı alıyor.
Hiçbir şey yok.
odalarda yani
Bakım maaşı.
istemiyor.
Neden? Olur mu öyle şey? Senin onun doktoru ne kadar?
ya biz şimdi buradan bir çağrı yapacağız sayfamıza. Artık sizin için ne yapabilirsek, ne yapılabilirse.
Allah razı olsun. Allah hepimizin.
Yani siz ilk önce bir ev tutulması lazım anladığım kadarıyla size.
Evet.
Ya şimdi bir de buna iş lazım ya.
Adamlar madem buradan çıkın diyorlar.
Sigortalı iş ya.
Ya şimdi sigortalı iş lazım da ablam.
Sigortalı iş ya.
Şimdi sen yanımdasın. Ben sosyal yardımlaşmaya kadar gittim geldim.
Şu yapısını.
Bir dakika.